Etkisiyle harekete geçebilir. Hareket halindeki bir cisme hareket yönünde kuvvet uygulanırsa cisim hızlanır.
Hareket yönünde bir kuvvet etkilenirse cisim hızlanıyor. Hızlansın bakalım cisimleriniz. Ne getirdiniz?
Öğretmenim, bir de böyle şeyler var. Öğretmenim, bisiklet mesela yokuş aşağı böyle gidiyor. Ya da scooter gidiyor.
Evet. Evet.
O zaman hızlanır yokuş aşağı giderse.
Yes.
Mesela bu uçağın kalkışı gibi.
Çok güzel.
Ya da böyle tenis oynuyorsunuz ya, öyle böyle hızlı attığında şey olabiliyor.
Yavaş gelse bile ben hızlı vurduğum zaman hızlanıyor.
Hızlanma. Evet.
Peki görsel olarak açıkladık. Bir de nesnelerle açıklayalım Ayşe Bilge.
Öğretmenim mesela yokuş aşağı inen bir top mesela böyle hızlanarak gidebiliyor.
Evet, gösterelim. Tekrar gösterelim. Evet, hızlandı. Peki.
Bir de öğretmenim,
Ali'nin oyuncağı galiba.
evet.
Evet.
Duran bir cisme eğer böyle itme kuvveti uygularsak o da hızlanır.
Evet, illa yokuş aşağı değil, normalde duran bir cisim düz yerde de arkadan kuvvet uyguladığımızda hızlanır. Yes. Evet, buyur canım.
Öğretmenim, duran bir cisme kuvvet uygulanınca hızlanabilir.
Gel. Evet.
Öğretmenim, benim de eşyalarım var.
Sen de kağıdı bırakarak anlat. Elif bir dakika bekle. Evet.
Mesela şunu böyle döndürüyorsunuz arkadaşlar. Böyle döndürdükçe, hızlı döndürdükçe şey oluyor arkadaşlar.
Hızlanıyor.
Hızlanıyor. Burada bir tane oyuncak arabamız var. Gösteriyorum. Bunu mesela şöyle ittiğinizde hızlı bir şekilde gidiyor.
Çektiğimizde.
Bazı arabalar var.
Evet.
Evet.
Evet. Değil mi? Evet, bir son pozunuzu verin Gülce'ye. Evet, Allah'ım yarabbim. Evet.
Bana biraz dur dur Gülçin.
Evet, başladı.
Bir kuvvete bir şeyi hızlandırmak için kuvvet uyguluyoruz.
Evet, bana değil karşıya anlatıyorsun. Evet.
Evet. Ve bir şeyi böyle hızlandırınca o da hızlanıyor bu şekilde.
Duran bir nesneye ne yaptık?
Kuvvet uygulanırsa o cisim de hızlanıyor bu şekilde.
Evet. Evet, çok güzel. Bir Gülce yaklaş, şeyi çek bebeğim yolunu.
Bir uçağı çekiyor.
Aa, o da, ha, o uçağı da yapalım ama ilk önce şu şeyi çok güzel yapmışsın. Onu çek. Değil mi? Çocuklar yolu çizmiş. Böyle sanki kızı da bisiklete bindirmiş. Harika. Evet, güzel. Şimdi uçağı görebiliriz. Gülce çekim alanına geç. Ay, evet, devam edelim.
Silah. Kedi zeybek bu.
Ya şöyle.
Evet.
Tamam.
Hızlandırıcı.
Alkışlar aldım.
Peki.
Değil.
Bitti mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Saçları çok güzel görünüyor.
Şu ateş çok güzel be.
Evet.
Çok güzel görünüyor.
Buyurun. Evet. Oo, çok iyi.
Oha, çok güzel.
Evet.
Aa, olamaz.
Çok iyi. Duran bir nesneye kuvvet uyguluyor. O da yukarıya hızlanıyor.
Sonra havaya zıplıyor.
Evet.
Bir de öğretmenim ben şöyle
Yaklaş Gülce.
Mıknatıs.
<laughs> Böyle hızlıca çekiyor mesela şöyle. Şöyle yürütüyor da bak.
Evet, çok güzel. Harika. Basit ve anlaşılır, çok net. Teşekkür ederim. Evet. Evet, güzel. Başlasın mı Gülce?
Öğretmenim. Başlasın. Öğretmenim, üç tane başlığımız var. Birinci başlığımız yavaşlamazsak ne olur? Ne olur trafikte veya başka bir şeyde yavaşlamazsak ne olur? Yavaşlamazsak can ve mal kaybına neden olabilir.
Hı hı.
Sonra can ve mal kaybına neden olunca
Evet.
öğretmenim biraz hatırlayamadım da. Öğretmenim normalde
Sadece o mu var?
Hayır öğretmenim, ezberimde var.
Tamam.
Ama
Heyecan.
Mesela yavaşlamak nerelerde gerekir yavaşlamak? Onu söylesen yeterli.
Trafik ışıklarının orada, uçak piste inerken, sonra belki koşarken eğer biri bizim üstümüze koşarken yavaşlamalıyız veya yana çekilebiliriz yavaşlayıp öğretmenim.
Evet. Evet. Çok güzel. Evet.
Sonra yavaşlarsak ne olur? Yavaşlarsak yani hiçbir yaralanmamız olmaz.
Hı hı.
Zarar görmeyiz.
Hı hı.
Ne eşya ya ne canımız zarar görür ne de malımız zarar.
Evet, doğru. Hızlanmak çok kolaydır. Hatta araba reklamlarında şey çıkar çocuklar. 0-100 kilometre önemli değil.
Evet.
100'den 0'a inmek önemli. Bir araba eğer 100'den 0'a çok çabuk düşebiliyorsa o arabanın kalitesini o gösterir. 0'dan 100'e bütün arabalar çıkar. Yani birden hızlanmak çok kolay ama birden durabilmek çok önemli. Özellikle trafikte. Taha'cığım teşekkür ederim. 5 puan.
Arabanın yavaşlama kuvveti. Araba bir arabaya yaklaşınca durması gerekir. Önce yavaşlar, sonra durar.
Evet.
Salıncağın yavaşlaması.
Hı.
Salıncağı sallayan bir çocuk yana sallarsa salıncak yavaşlar.
Hı hı.
Kuvvet sadece yavaşlatma değil, hızlandırma gibi ve bir sürü kuvvet var. Biri yavaşlama ve daha bir sürü gösterge verilecek. Kuvvetin tablosu. Yavaşlama, hızlanma, şekil değiştirme, yön değiştirme, yavaşlama, hızlanma, şekil değiştirme, yön değiştirme, kuvvet denir. Bir insan kendi başına yürüyebilir ama bir hayvan, bir vazo bir canlının yardımı olmadan hareket edemez.
Olmadan hareket edemez. Doğru, evet. Zaten güzel. Okurken biraz zorlandım. Çekime başlasın mı?
Başlasın.
Yaklaş Gülce.
Öğretmenim ve arkadaşlarım, şimdi bu araba böyle yavaş hızlı giderse bu şeyin üstünden geçebilir. Kasisin üstünden geçebilir. Ama hızlı olursa geçemez ve <laughs> böylece ters takla atabilir. Yani takla atabilir.
Çarpabilir.
Oradan da içindeki yolcular Tahtalıköy'e gidebilir.
Ya da arabanın altındaki bazı şeyler böyle zarar görebilir. Her kasiste bu yaşanmaz ama çok hızlı girerse belki.
Evet.
Ama biraz uygun hızla girmezse arabanın altındaki önemli yerler zarar görebilir. Evet.
Yavaş bir şekilde gelirse her yerden geçebilir.
Evet, yavaşlamanın günlük hayatımızdaki önemi.
Kasis çok dikkatimi çekti.
Evet, çok güzel kasis. Hem de aslında
Benim de.
Ben şu anda full resme bakıyorum.
görsel de çok güzel. Evet, devam.
Öğretmenim burada bir araba böyle gider ve ters yönde bir kuvvet uygularsak yavaşlar.
Hı hı.
Ama böyle fazla şey yaparsak o yön değiştirmeye girer.
Evet, doğru, o diğer konu.
Evet.
Ama ters yönde çok az bir kuvvet uyguladığımızda artık hızını yavaşlatıyoruz. Bir araba için frene basmak gibi.
Evet.
Evet, peki bu kadar mı? Bir de şimdi Ebrar'da.
Evet öğretmenim. Şimdi bu buraya bir yere gidip kırılırsa biraz o yüzden öne destek alayım.
Hı. Şöyle Gülce
Lütfen.
Şunu koyayım uçamasın.
hizasına gel. Evet.
Geç, bu da çok sağlam değil.
Öğretmenim ben aslında şey yapmak istedim. Bir tane düz yolda kaydıracağım ilk, sonra şeyde engelli yolda
Bekle, biz duralım.
Evet.
kaydıracağım.
Hangisi?
Biz göremiyoruz ama.
Hayır, hayır. Ben videoya çekiyorum, atacağım, oradan bakın. Buradan sadece dinleyin. Evet.
Öğretmenim düz yolda direkt kayıyor çünkü dümdüz.
Hızlanıyor hem de.
Şunlara takılabilir bu arada. Bu biraz yüksek olabilir.
Takılsın zaten, amacımız onlara takılması. Evet.
Şimdi de <clears throat> engelli yolda takıla takıla yavaş çekiyor. Daha yavaş diğerine göre.
İleride çocuklar sürtünme konusunu göreceğiz. Arkadaşın şu an aslında
Evet.
Evet.
sürtünmeye bir altyapı hazırlıyor.
Öğretmenim ben de sürtünme yapacaktım. Zıpır kağıdı koyacaktım buraya.
Aa, evet, o da olur. Etkili olur.
Ama şimdi sürtünmeyi öğrenmedim.
Salıncağı yapmadın mı Zeynep? Salıncak çok güzel olurdu.
Yok.
O da aslında bütün hepsini kavrardı. Hızlanma, yavaşlatmayı.
Öğretmenim ben izledim ama hiçbir şey anlamadım.
Ben kızlara da attım onu.
Ama bir şey anlamadılar.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Anladım öğretmenim de.
Aslında en bak bütün dördünü de içeriyordu.
Daha çok ben. Evet.
Hızlanma, yavaşlama, yön değiştirme ve şekil vergisel şekil yok. Evet, okey, bitti galiba mı?
Evet. Teşekkür ederim. Burada bir tane araba var ve kız var. Kız yoldan geçerken araba yavaşlıyor.
Evet, çarpmamak için.
Burada da kaplumbağa ve tavşan var. Tavşan uyuduğu için yavaş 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 Yavaşlayarak gidiyor.
Bir masala atıfta bulundun. Evet, doğru söylüyorsun.
Evet.
Tavşan o kadar kendine güveniyor ki kazanacağına emin ama yavaş olan kaplumbağa onu geçiyor. Güzel, aferin. Evet.
Engelli kızın önüne bir kız çocuğu çıktığı için yavaşlıyor kız.
Evet, o da güzel.
Çimenle yavaşlıyor yavaşlıyor. Büyüdüğü zaman yavaşlıyor tam. Duruyor, daha da büyümüyor.
Çimler mi?
Evet.
Büyümesi mi duruyor yavaş? Biz insanlar için böyle ama belki bitkiler için çok olmayabilir.
Ağaç.
Ama biz insanların da büyümesi yavaşlıyor belli bir yaştan sonra. 20'den 25'ten sonra artık insanlar büyümüyorlar boy olarak. Ama kilo olarak istediğin kadar büyüyebilirsin. Evet.
Evet. Buna küçük ağaç büyüyor, büyüyor. Büyüdüğü zaman tam büyüdükleri zaman yavaşlayarak duruyor, bitiyor. Bir daha büyüyor yani kalıyor.
Doğru. Evet. Evet.
Burada da kırmızı ışık yandığı zaman araba yavaşlıyor ve kız geçebiliyor oraya.
Yavaşlıyor ve hatta duruyor ki kaza olmasın. Evet, güzel, teşekkür ederim. Görsellerle desteklemişsin. Durun.
Öğretmenim ben beden öğretmeninin istediği toptan yararlandım. Bir de bayağı bir araştırma yaptık.
Tamam. Buyur.
Topu havaya attığımızda yavaş bir şekilde çıkıyor, duruyor ve aşağı hızlı bir şekilde iniyor.
Evet. Gösterir misin? İnerken hızı yavaşlıyor. Çıkarken
Çıkarken yavaş bir şekilde çıkıyor.
yukarıya mı? Hayır, bence attığımızda biraz hızlı. Aşağı inerken de hızlı. Atarken belki yavaş biraz olabilir. Diğer türlü daha hızlı. Bu kadar mı? Araştırmam bu kadar mı? Çok kısa olmamış mı biraz? Evet, Hatice, emeğin için teşekkürler. Duru, teşekkür ederim sunum için. Evet. Yukarı giderken aşağı. Sen bence şekil değiştirmeyle karıştırdın.
Hayır. Hayır, ben sadece sert olmayan cisim istedim.
Sert olmayan cisim. Bu sadece yukarı attın, aşağı gelmesi yön değiştirme.
Yön değiştir.
Peki, basit pratik ama bunu sen...
Halindeki canlı veya cansız varlığın bir kuvvet karşısında yönünün değişmesine, yön değiştirmesine hareket denir.
Evet.
Farklı bir kuvvet etki ettiğinde hareketin yönlerini değiştirebilirler.
Hı hı.
Bu hareket varlığın yer ve yön değiştirdiğini gösterir.
Hı hı.
Havaya atılan taş önce yükselme, sonra inme hareketi gerçekleşir. Ağaçtan düşen yaprak rüzgarın etkisiyle farklı yönlere savrulur. Yavaş arabalar atlarının her parkur virajın daralması ve yön değiştirmesine bağlıdır. Yön değiştirme öncelikle varlığın hareket halinde olmasını, daha sonra varlığın bir kuvvet uygulaması gerekmektedir.
Evet.
Futbol maçında oyuncuların topu her vurmaları topun yön değiştirmesine değiştirmektedir.
Evet, örnekler bunlar. Bitti mi?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Damla Ece Tıpman.
Onlardan rica etsin, onlar versin. Oralarda boynun belin acımaz mı?
Öğretmenim.
Bugün yön değiştirme etkisini anlatacağım.
Hı hı. Hı hı.
Düz giden bir topa yandan kuvvet uygularsak onun yönü değişir. Topun yönü, cismin yönü değişir.
Evet.
Ya da şu tarafa doğru tekrardan kuvvet uygularsak yine yön değişir. Ya da tenis oynarken mesela topu böyle karşıya attığımızda top geri duvara geldiğinde, tekrar bize geldiğinde yön değiştirmiş olur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya da bir araba karşıdan bir araba gelirse, mesela bir araba ters yöne girdiyse karşıdan da bir araba geliyorsa eğer geri geri gelip yön değiştirmek zorunda kalabilir.
Hı hı. Evet, çünkü ilk saniyede ilerleyemezler.
Evet.
Evet.
<laughs> Böyle.
Teşekkürler. Evet, şu an Yiğit'ciğim gel.
Çatıyla bir tane ipe bağladım onu, bantladım. Şimdi ben bunu böyle parmak olup öğretmenim
Bir dakika. Hira ve Hatice. Dersteyiz.
ben bunu kısaca görünmeden yön değiştirme diyorum. Şimdi ben bunu böyle üflediğimde bu böyle gidiyor. Böyle yön değiştiriyor.
Hı hı.
Ben bunu üflediğimde bu buradan geldiğinde yön değiştiriyor. Mesela bir araba buradan giderken yön değiştirecekse sağa giderse o yön değiştirme oluyor.
Evet, doğru. Sen mesela bunu eğer görünmez yapmak istiyorduysan misina ipi kullanmalıydın. Şeffaf ip. O zaman bu dediğin net yapardı.
Öğretmenim ben ona değil nefese diyorum ben bunu.
Sihir. Ha, nefes. Ha, öyle nefes etkisi. Ama nefes de bir kuvvet çocuklar, biliyorsunuz değil mi? Rüzgarın daha da miyim hale gelmiş hali. Evet, güzel Yiğit'ciğim. Sana da puan veriyorum. Şimdi
Öğretmenim şekil değiştirme bir şöyle bir oyuncak.
evet.
Şöyle kollarını açıyoruz.
Bir kuvvet uyguluyoruz. Basıyoruz, çekiyoruz, itiyoruz.
Sonra ayaklarını yapıp şunu kaldırıyoruz.
Biraz yaklaşabilirsin Hatice.
Ve mükemmel bir görüntü ortaya çıkıyor.
Evet. Değiştirdi mi şekil?
Şekil değişti. Şimdi öğretmenim bir silgi.
Evet. Evet.
Öğretmenim bu tam olacak mı bilmiyorum ama yani şöyle yaptığında şekli değişiyor silginin. Mesela şöyle yaptığımda sağa gidiyor mesela.
Evet, biraz yamuluyor. Evet. Hı hı.
Evet öğretmenim. Şimdi eldiven. Öğretmenim bu eldiveni böyle sıktığımızda böyle şekil değiştiriyor.
Hı hı.
Bıraktığımızda kendi haline geri dönüyor zaten.
Aslında iki tür var şekil değiştirme. Bir eski haline dönebilenler, bir de eski haline dönemeyenler. Senin üçünde de eldiven de eski haline dönüyor. Silgi de, arabayı da aslında tekrar aynı şekilde işlemlere tabi tutsan o da eski haline dönebiliyor.
Araba.
Uçak.
Ama bir kalemi kırdığında uçak ya da araba, bir kalemi kırdığında eski haline dönemez. Bir camı kırdığında eski haline dönemez. Veya bir kağıdı yırttığında eski haline dönemez. Evet. Can Doğa teşekkür ederim. Sen tabii. Evet, yine yön değiştirme, pardon, şekil değiştirme. Bakalım eski haline dönebilenler Ayşenaz, dönemeyenler hangileriymiş? Buyur.
Öğretmenim, şimdi elimde bulaşık şeyi var.
Süngeri var. Göster, oraya göster. Evet.
Süngeri var öğretmenim.
Evet.
Kuvvet uyguluyorum.
Evet.
Şekli değişiyor.
Evet.
Ondan sonra bir daha bırakıyorum, şeklini geri alıyor.
Esnek bir madde olduğu için eski haline geri dönüyor. Evet.
Ondan sonra öğretmenim bir tane lastiğim var.
Evet.
Buna kuvvet uyguluyorum.
Evet.
Şekli değişiyor. Ondan sonra bir daha bıraktığımda şekli geri yeni aynı oluyor.
Eski haline dönüyor. Teşekkürler Ahmet. 5 tane.
Öğretmenim cisimlere bükme, vurma, sıkma gibi şeyler uygulanırsa o şekil değiştirmiş oluyor.
Evet.
Bir de bunların birkaç örneği var. Mesela lastik.
Evet.
Şeklini geri alabiliyor.
Evet.
Sonra sünger var. Birinci sınıftan kalma.
Evet. Evet. Patatesliydi. Evet.
<laughs>
Evet. Eski haline geliyor. Hiçbir şey olmamış gibi.
Evet.
Ama şimdi bakalım kağıt eski haline gelecek mi?
Evet, ben bunu şey için getirdim. Şöyle yapıyoruz. Gelemiyor.
Açsak bile o ilk şeffaf böyle düzgün haline gelmiyor değil mi Yusuf?
Evet.
Evet, teşekkür ederim. Anlatımın güzeldi. Yeterli ya da sınıfa. Buyur.
İlk başta bir lastiğimiz var. Lastiği böyle sıkınca kendi haline dönüyor. Esnek bir madde sizde.
Ada yaklaş. Hı.
Hamuru sıkınca şekli düzelmiyor ama sonradan eski haline böyle getirebiliyoruz.
Evet.
Ben esnek olmayan bir madde göstermek istiyorum.
Hı hı.
Sonra esnek göstereceğim.
Ada yaklaş eline.
Bunu sıktığımızda hiçbir şekilde şekli değişmiyor.
Evet.
Ama hamur sıktığımızda değişebiliyor.
Evet. Ama o elindeki ilk nesneye daha aşırı bir kuvvet uygulasak şekli değişir ve bir daha da geriye gelmez.
Evet, bir şekil.
Evet.
Kimde?
Ondan sonra balonu böyle çektik mi şekline geri gelebilir.
Evet, eski haline dönebilir.
Şimdi notlarda büyük ihtimalle.
Evet, bence Eylül o balonu şişirebilirsin.
Ben.
Şişir içinden sonra havayı şey yapalım.
Zeynep yap.
Bir tık şişir.
Şimdi bu süngere böyle kuvvet uyguladığımızda eski haline geri dönüyor ama şekli yine değişip geri eski haline dönüyor. Yani şekil değiştirmeye örnek olarak gidiyor.
Öğretmenim biz bir de balonla başka bir deney yapacağız.
Yapalım. Ha.
Mesela bir tane kalemle onu patlatacağız.
Ha. Mesela şimdi böyleyken havasını boşalt. Evet, bakın eski haline geldi. Şimdi bir daha şişir. Bu sefer şeklini eski haline gelmeyecek hale bir kuvvet uygulayacağız, patlatacağız.
Eyvallah balon gidiyor.
Bırak tamam. Benim elime yazık değil mi?
Evet.
Hava israfı.
Patlamadı.
Ben patlatırım.
Hayır. Evet, buyurun.
Ucunu aç. Daha çok şişirir. Hava israfı.
Bence de.
Ben de ucunu
Toplu iğne de olabilir.
Ben toplu iğne. Toplu iğne. Toplu iğne alabilir miyim?
Ya ben yapayım mı?
Ben patlatayım mı?
Orada hepsi orada. Ebrar.
Benim elime yazık değil mi?
Değil.
Ver tutayım ben. Toplu iğne mi?
Ben tutayım mı?
Evet, süre ilerliyor.
Ver ben yaparım.
Evet, şu an bu şekil değiştirme eski haline dönmeyecek.
Ben tutayım. Allah! Bayağı sıfır. Oha.
Bastır bastır. İşte bu. Evet, güzel.
Şimdi eski haline gelmiyor. Şimdi notlarımız var.
Evet, peki. Evet, not ama notları da hızlı okumuyor. Elif zaman kalmayacak.
Tabii
Notlarınızı okumuş kabul ediyorum. Bu gruba teşekkür ederim. En renkli, en canlılardan birisiydiniz. Evet. Hemen puanlarınızı vereceğim.
Değiştirme.
Heh.
Mesela bir basınç uyguladığımızda bu basınç böyle şeklini değiştirebilir.
Hı. Evet.
Mesela bunlardan toka da vardır. Esnek bir şey.
Evet. Eski haline gelebiliyor.
Bu eski haline asla dönemiyor ama bunu sıktığında eski haline dönebiliyor.
Biraz ama
Ama biraz dönüyor çünkü öyle eski düz haline dönmüyor öğretmenim.
doğru. Kuvvet bazen uyguladığımızda eski haline döner nesneler değişir. Bazı da eski haline dönemez. Bir de uyguladığımız kuvvete göre bazıları şekil değiştirir. Bazıları biraz daha fazla kuvvet uygulayarak şekil değiştirir. Mesela Zeynep'in elindeki oyuncağı eğer çekiçle vursaydım asla affetmezdim.
Öğretmenim bir de
Evet.
böyle bir tane şekil olabiliyor.
Evet, onu da göster.
Bu oyun hamuru istediğimiz kadar bir şekil yapabiliyoruz. Ama eski haline dönemiyor. İstersek böyle yapsak eski haline biz döndürebiliriz. Kendisi dönemez.
Evet ama yine de ilk hali gibi olması biraz zor, değil mi?
Evet.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, güzel. Diğer